Tabii ya. Bayılanları çek. <laughs> Çocuk hastaydı, kendi bayılsaydı çekseydi.
Lan.
on beş günden beri rahatsız yani. Altı buçuk aylık.
on beş, altı buçuk aylık doğdu.
Ha.
on beş günden beri üniversite şeyde, e, Kuveyt'in he, artık şey bulamadılar.
Küves. Hı hı. Yoğun bakımda.
İstanbul'a gitmesi gere gerekti. Doktorlar öyle söyledi.
İsmi neydi bebeğinizin?
İsim koydunuz mu?
Muzaffer Sefercik benim.
Şeyin, bebeğin ismini koydunuz mu bebeğin isim?
Yok, bebeğin
Yunus Emre Sefercik.
Babasının ismi ne?
İhsan Sefercik.
Kaç yaşında? Orada yaşıyorsunuz değil mi? Filyos'ta yaşıyorlar.
Evet.
Ha, erken doğum yani evde sancılanınca hastaneye mi kaldırdınız?
Er evet. Erken doğum.
Sancılandı evde, er, hastaneye kaldırdınız. İlk Çaycuma'ya mı gitti?
Yok.
Direkt buraya mı geldiniz?
Direkt üniversiteye geldi.
Geldiniz. Ha.
İstanbul bebekte
Artık e, kalpte falan bir şeyler var. E, sorunlar var.
Damarı, kalp damarlarında herhalde sıkıntı.
solunum yetmezliği falan mı çekiyor?
O şekilde, bu şekilde. E, beslenme gücü zayıf.
Hı hı. Hatıra fotoğrafı çekeceksiniz.
İşte şey, bir şey yapalım dedim. Beni bir çekin şöyle şey olarak dedim ama çekmiyorsunuz baksana.
Helikopter de on numara çıkıyor ha. Sen ama sen şurada dursana.
E, oradan
Çek abi çek. Sen çek. Hı. Ama anlamadım abi.
teşekkür ederim. Ve
Ne der?
İstanbul'da.
Yani hatıra olsun diye değil mi?
he. altmış bir yaşına geldik biz. O daha yeni bebek.
Büyüyünce.
Bakarsın sağ olur. İleride büyük babam da gelmiş benim ambulansın başına der. Gelir başım, e, mezarımızın başında dua okur.
Aynen doğru.
Siz muhtar mısınız aynı anda?
Muhtarım ha.
Nerede, nerede muhtar?
Sefercik Mahallesi, Filyos.
Ha,
Nesi var çocuğun?
damarlarda sıkıntı var.
Nereye? Tek çocuk bak. Var mı?
Bir tane daha var. İkinci.